Davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Bugün Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı. yüz iki yıllık yolculuk boyunca bize şunu hatırlatıyor. Cumhuriyet bir emanet değil, Cumhuriyet bir sorumluluktur. Cumhuriyet ilimdir, bilimdir, laikliktir, demokrasidir. Bu güzel değerlerden vazgeçebilir miyiz? Sevgili arkadaşlar, sizlere soruyorum, bu güzel değerlerden vazgeçilir mi? Vazgeçilmez. O zaman ilelebet Cumhuriyet'e sahip çıkacağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına minnet duyuyoruz. Eğer Atatürk olmasaydı bugün ben bir kadın olarak bugün bu sahnede konuşamayacaktım. Bunu da kendisine borçluyuz. Bugün Mezitli Belediyesi Modern Halk Danslar Topluluğu'nun kıymetli hocası Süleyman Uysal ve Ömer Ez Özsin'i hep beraber bir alkışlamanızı rica ediyorum. Tabii ki ekip arkadaşlarım. Ayrıca Saya Park A V M'nin kurucuları, yine e, işin mutfağında olan Adem Bey, Engin Bey ve tüm ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet, ilelebet Cumhuriyet diyerek sevgilerimi sunuyorum.